Beyler gelin gelin. Geri sayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, geliyor.
Through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What
Oğlum yılbaşı o kadar da önemli değil la. Sadece 2026 yılına giriyoruz o kadar.
Oğlum bana göre yılbaşı çok güzel ya. Niye anlamıyorsun?
Noel Baba bana o kadar kötü hediyeler veriyor ki bıktım artık.
Yani ne yapayım?
Yani benim Noel Babamla sıkıntım var. Anlayın artık kardeşim.
Oğlum tamam, sana ekran kartı vermemiş olabilir ama o kadar da bağırma adama. Adam çok kötü şeyler yapıyor.
Ya o kadar kötü şeyler yapmıyorum, merak etme ya.
Neyse ya, saat 12 olmuş. Uyuyalım işte.
Ulan inşallah ekran kartı verir şu Noel Baba ya. Oo, oh. Ulan ayağımı kırdım galiba ya. Ho ho ho, şaka şaka. Noel şakası. Tamam, buralara bir yerlere hemen hediye bırakmalıyım. Ama tabii ki DS'ye yine garip garip hediyeler vereceğim. <laughs> Demek bana kötü şeyler vereceksin ha? Ha? DS. Ne sen uyanık mıydın? Yeter artık, bana bir doğru düzgün hediye ver. Kaç yıldır hediye istiyorum, hep bana garip şeyler veriyorsun. Evet ama sen yaramazlar listesindesin. Ne zaman uslu uslu şeyler yaparsan o zaman sana hediye veririm.
Ne? Noel Baba! Ne yapıyorsun Noel Baba ya? Seni çok özledim la. Bir yıldır görüşemedik.
Ho ho ho! Çocuklar, size çok güzel hediyeler getirdim. Ya Noel Baba ya, bana çok güzel hediyeler getirdin diyorsun. Çoktan daha kötü şeyler getiriyorsun ama. Ho ho ho! DS sen yaramazlar listesindesin. Akıllandım ve artık uslular listesindekilere çok güzel şeyler verdim. Ho ho ho! E bana? Sana da tabii ki söylenmez sır. Söylesene ya. Söylemeyeceğim işte. Çünkü işin tadı kaçar. <laughs> Noel Baba sende bir garip garip şeyler var ama çözeceğim.
Ho ho ho. Oo. Sana da merhaba Tikicim. Ben artık akıllandım. Artık size çok güzel şeyler yapacağım ve size çok güzel hediyeler vereceğim. Tabii DS hariç. <laughs> Ya Noel Baba, artık bana hediye ver. Ben benim sana kötü davranma sebeplerim aslında da bana hiç hediye vermemek. Bana hep kötü hediyeler verdin. Ne olur artık bana güzel hediyeler ver. Ne olur bak, yalvarırım. Gerçekten. Dur bir dakika. Ne? Noel Baba yoksa bana güzel bir hediye mi koydun? Evet öyle gibi bir şey. Yeah. Sağ ol Noel Baba. Dur bir dakika. Ben gidince aç. Yuppi. Ha? Noel Baba senin ben yapacağın işin gelmişini geçmişini. Oh ho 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 ho.
Noel Baba bence kaç, yoksa bu DS denilen kişi seni gebertecek.
O bana asla bir şey yapamaz. Atça!
<laughs> Çünkü gel gel mevzu çıktı.
Oldu. İnşallah. Lan keşke
Ne zaman gelecek?
Lan ulan
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Şunu da yapar, şunu da yapar, şunu da yapar. Abi bura nere lan?